Mini hazır mısın Mini?
Değilim, istemiyorum.
Hayır, yapacağız. Ben de saçımı açayım mı?
Bana benzemeye çalışıyorsun.
<laughs> Ay ben gözlüğüm yok ya. Göremiyorum. İyi herhalde, iyidir herhalde tipim.
Neyi görmen gerek? Ben görüyorum.
Tipim nasıl?
O onu onu göremiyorum ha.
Eh.
Aynadan da kendini de mi göremiyorsun?
Evet, miyopum.
Bakayım. Gayet güzel.
<laughs> Teşekkürler. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz.
Ben Derin.
Evet, Derin benim kardeşim ve bugün abla kardeş bir soru cevap videosu hazırladık sizler için. Elimizde sizden gelen Instagram'daki soru cevaptan bir sürü soru var. Ve bunları yanıtlayacağız. Hazır mısın?
Çok.
Çok hazırsın. <laughs> Ben de hazırım. Şimdi sorular bayağı da var. Bir elli altmış tane soru var ama biz bunları hızlı hızlı cevaplarız. Nasıl başlayalım?
Yaparız. Ben sana mı bakmam gerekiyor kameraya mı?
<laughs> Fark etmez ya, bana da bakabilirsin.
Ama sana mı açıklayacağım abi, her şeyi biliyorsun sen.
Derin'le aramızda kaç yaş var?
Üç buçuk.
Ee, Derin, senin nerede okuduğunu merak ediyorlar.
E, Ben Robert Kolej'de okuyorum İstanbul'da.
Evet, ben de bilmeyenler için beni sormamışsınız ama ben de İstanbul Üniversitesi'nde Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Peki Derin ne okumak istiyor?
Ben tıp okumak istiyorum galiba. Yani şu an hedefim orası ama ne olacak bilmiyorum, gelecekte bakarız.
Böyle sen aşı falan da üretmek istiyorsun değil mi?
Ya ben biraz daha tıpın doktorluk tarafı değil, daha araştırma kısmına daha meraklıyım. Öyle bir şey olursa güzel olur ama işte ne olur Allah bilir yani o yüzden.
Evet. Hiç ne, net değil değil mi? Önünü göremiyorsun. Ablandan ayrı kalmak zor mu? Çünkü biliyorsunuz ben İstanbul'dayım. Pandemi sebebiyle Derin Bursa'da kalıyor. Ben İstanbul'dayım. Yani ara sıra geliyorum. Dolayısıyla oldukça ayrı kalıyoruz aslında. Seni etkiliyor mu ayrı kalmak? Özlüyor mu beni?
Yani arada bayağı böyle bir konuşmadığımız zamanlar oluyor. Hani ders yoğunluklarından falan.
Son dönemlerde FaceTime ve görüntülü aramayı hayatımıza biraz soktuk. Her cumartesi günü mutlaka birbirimizi arıyoruz ve dedikodu. Ee, <laughs> Ama gerçekten çok uzun sürüyor.
O da çok uzun sürüyor yani. Bir keresinde şöyle yarım saat ne yapıyorsun, ne diyorsun muhabbeti diye başlamıştı ve yaklaşık galiba dört saat falan konuşmuştuk aralıksız.
Evet, dört saat falan konuşmuştuk.
O kadar birikmişti ki.
Ama çok seviyorum.
Sözümü niye kesiyorsun sürekli?
<laughs> En komik anınız. Aklına gelen komik anılardan söyle birkaç tanesini. Bir kere o salatalık olayını bir anlatalım.
Anlatalım. Yaş kaçtı hatırlıyor musun?
Çok küçüktük. on yaşında falanımdır ben orada. Ne?
Şey, ailecek araba yolculuğu yapıyoruz. Anne böyle bir sürü poğaça, börek bir şey hazırlar.
Aynen aynen.
Hani yol her ne kadar iki buçuk saatlik olsa da bizim gideceğimiz böyle on iki saatlik yola gidiyormuşuz gibi şey hazırlıyordu anne.
Meyve sebze falan. Evet.
Yiyecek bir şey var mı diye arabanın içinde aranıyorduk. Sonra annem de salatalık almış yanımıza böyle bütün halde. Sonra bize salatalık verdi birer tane. Salatalığın hem başını hem de sonunu bir kesersiniz ya da koparırsınız, orasını yemezsiniz ya.
Ha, evet.
Sonra ikimiz de camı açtık. Camlardan dışarı attık o şey en uç kısmını. Sonra camı geri kapattık. Deniz camını kapatmadı. Ya da kapattın mı abi? Bakayım bir dakika, şu an bir dur, hikayeyi hatırlamam lazım.
Bence ma- attım, tam kapatırken dönüp geri girdi içeri.
Hayır öyle değil abi.
Hayır.
Hikayeyi unutmuşsun.
Hikayeyi unutmadım.
O değil. Sana gerçeğini anlatacağım. Ne oldu biliyor musun? Sen cam açık sandın. <laughs> Salatanın yaklaşık şu kadarı falan kalmıştı. Yiyememiştin. Anne ne yapayım dedin. Annem de dedi ki at dışarı. Cam açık sandım. Bir vurdu cama yapıştı kaldı salatalık.
<laughs> Cam kapalı mıydı?
Cam kapalıydı, sen açık zannediyordun. Çünkü o sırada babam önden kapatmıştı camı. Sen camın kapandı olduğunu bilmiyorsun.
Ha.
Bir çarptı salatalığı. Salatalık da o herhalde artık ıslaklığından mıdır neden de cama vakumladı kendini. Şöyle koy.
Böyle bir tane salatalık duruyor camda, Derin'in önünde böyle.
Salatalığa bakıp saatlerce gülmüştük yolda varana kadar.
Doğru. Doğru.
Gözümden yaş geldiğini hatırlıyorum yani.
Bütün yol ona güldük. Ya, Derin, gitmek istediğiniz ülkeler ablamla.
Beraber gitmek istediğimiz bir yer mi var?
Japonya var.
Var.
Japonya neden var? <laughs> Az önce
Yemek yemek için.
Bir dakika dur.
Çok mu ırkçı oldu?
Hayır tabii ki. <laughs> Niye ırkçı olsun aşkım? Ay Derin, bir çorabım içeride, bir tanesi dışarıda kalmış. Hiç de söylemiyorsun.
Nasıl yani?
Ben Japonya'ya gitmek istiyorum seninle. Çünkü ikimiz de sushi yemeyi aşırı seviyoruz.
Ya sadece sushi değil. Ben genel olarak böyle Çin, Japon, Doğu mutfağı falan ikimizin de çok sevdiği kültürler yani.
Evet. En sık kavga ettiğimiz konuyu merak ediyorlar. Çok var. Ya bence çok basit ve çok net bir tane var.
Dur bir dakika dur. Aynı anda söyleyebiliriz.
Ay bir dakika, bir tane Derin'i ben ispiyonlayacağım size. Bu kızın şeyi çok komik. Verdiği tepkiler el kola vurduğu zaman o kadar ayarsız ki. Yani bir anda mesela şöyle yapacağını şöyle bir hareket yapabilir, anladın mı? Ve bir keresinde böyle patlatıyordu dudağımı, kafamı patlatıyordu böyle yaparak.
Yaparım.
Ve, ve <laughs> genel olarak yani elini kolunu kullanamıyor, bir ayarsız. Ben Derin'e o, o zaman çok sinirleniyorum. Çünkü canımı acıtabiliyor bazen. Üzülme, tamam mı? Ne?
Ya hayır üzülmedim. Ben neyi şey yapıyorum diye düşünüyorum da bir anda.
Çok basit, benim dağınıklığımı sevmiyorsun.
Senin dağınıklığını evet sevmiyorum. Bir de kıyafetlerimi falan izinsiz giymene çok deli oluyorum.
Evet.
Ya ben küçük olarak, mantık olarak benim onun kıyafetlerini almam gerekir.
Evet.
Ama Deniz benim kıyafetlerime daha ilgili. Neden bilmiyorum, tarzımı mı seviyorsun ama.
Evet.
Hani özel bir şeyden de değil ama mesela işte İstanbul'daydı, Bursa'ya geldi eve.
Seviyorum tabii.
Bir önümden koridordan bir geçiyor başka tişörtümü giymiş. İkinci geçişinde başka bir şey mi giyiyor?
Ama niye biliyor musunuz? Şey çekiyorum, fotoğraf çekiyorum evde ve annem de dedi ki bavulunda neredeyse hiç kıyafet getirme, burada var. Ve ben de ona güvenerek geldim ve Derin'in kıyafetlerini biraz onun izinsiz kullanıyorum bazen.
Ha, sorun da burada kendi dedi izinsiz olmasına.
Ama derste oluyor. Derste, online derste falan oluyor. Girip Derin şu tişörtünü giyeceğim olur mu diye bölmek istemiyorum. Evet. Derin doğunca onu kıskandın mı diye bir soru var.
Hı.
Derin'in zaten doğmasını ben çok istedim. Yani annemleri artık delirtmişim. Bana bir kardeş yapın, kardeş yapın, kardeş yapın. Hatta Derin doğdu ve eve Derin görmek için misafirler falan gelip gidiyor. Ben o dönemde bütün gelen teyzelere şu hikayeyi anlatıyordum. İleride Derin'i biri e, işte dövmeye çalışırsa, biri Derine zarar vermeye çalışırsa, Derin'i üzerlerse balta alacağım ve hepsini öldüreceğim diyordum.
<laughs> Zaten meyillim o yaşta.
Ve ve üç buçuk yaşındayım. Üç buçuk dört yaşındayım bunu söylediğimde. Koruma güdüsüne bakar mısın? Yani o küçücük yaşımda, dört yaşında diyorum ki elime balta alıp hepsini öldüreceğim. Kız kardeşime zarar verirlerse.
Amin.
Mini! Tam anlamıyla ne zaman iyi anlaşmaya başladınız?
Yollarımız ayrılınca. <laughs> Deniz üniversiteyi ben liseyi kazanmadan önce sürekli aynı ev içinde. Bir de hem benim ergenliğimin başıydı, onun ergenliğinin zirvesiydi.
Evet.
Böyle evde çok kaotik oluyordu.
Evet.
Yani sürekli kavga ediyorduk falan. Hani anlaşmazlıklar çok oluyordu. Bir de bir ara biz, benim lise sınavına girdiğim yıl Deniz üniversite sınavına girdi. O yıl da çok kaotik bir yıl mesela. İletişim böyle biraz zayıftı ama soru neydi?
Tam anlamıyla ne zaman iyi <laughs> anlaşmaya başladınız?
Ha tamam. <laughs> Sonra Deniz İstanbul'a gidip pe- peşinden de ben gidince İstanbul'a böyle birbirimizi daha çok özlemeye başladık falan filan olunca böyle daha olgunlaşmış oluyor bir de insan.
Evet. Evet, farklı şehir ve Derinden ayrı kalmak aramızdaki o özlemi ve aynı zamanda sevgiyi pekiştirdi. O yüzden daha iyi anlaşmaya başladık ama benim hep bir hayalim vardı Derin'le voleybol oynamak gibi.
Rezil edeceksin yine beni, devam et şimdi.
Ee, <laughs> yani hep bu benim kafamda budur. Derin'le iyi anlaşmak denince Derin'le voleybol oynamak gelirdi küçükken hep aklıma.
Üzücü.
Ama Derin voleybol konusunda pek yetenekli değil. Ama başka konularda çok yetenekli. Mesela tenis oynayabiliyor.
Hayır abi, oha kardeşim çok,
Tenis oynayabiliyordun.
çok, çok kötü.
Değil. Tamam. <laughs> Salak. Kim daha çok kitap okur? Hayır oğlum, ne alakası?
Ne? <laughs>
Baktığın zaman senin şu an daha fazla. Ama ben eskiden çok okurdum. Ben ortaokulda okul birinciliğim falan vardı kitap okumada.
Ha. Ben bunu diyorum. Mesela Deniz annem bana hep şey diyor. Ablan senin yaşındayken oku, çok kitap okurdu falan.
Evet, okurdum.
Ben ben sevmiyorum çok kitap okumayı. Yani ilgimi çeken bir şey bulduğumda okurum.
Yalan söyleme. Ve dün daha konuşuyoruz kendi aramızda. Diyor ki Shakespeare okumalısın. <laughs> Yemin ederim.
Ama Shakespeare ilgimi çekiyor abicim sen de.
Shakespeare, bir Macbeth, bir Romeo Juliet abla ya bunları, bunların filmlerini de izlemelisin falan. Entelektüel paylaşımlarımız oluyor bazen Derin'le. O yüzden çok şanslıyım. Mesela Sabahattin Ali'ye bayılıyorsun.
Çok severim.
Sabahattin Ali'ye aşık falan hatta yani. Bir ara çok okuyordun.
Her şeyini okudum ya. Karısına yazdığı bütün mektupları bile okudum.
Derin'in küçükken yanlış söylediği kelimeler ne? Derin'inkiler çok komik. Ee, kipat. Kitap diyemezdi, kipat derdi.
Yazık.
Kirpik diyemezdi, kiprik derdi.
Bence her çocuk diyordur bunları ya.
Tabii canım, kibrit diyemezdi, kirbit derdi. Bir de şeyin çok komikti senin. Spagetti diyemezdi, skabetti derdi.
<laughs> Bunu hatırlıyorum.
Bir de hepsini hatırlıyorum. Bir de salyangoz diyemezdi, sangalyonz derdi.
Ya Deniz çok dalga geçiyordu benimle ya.
Derin. Bir de şeye çok gülüyorduk.
Tam bir zorbaydı.
<laughs>
<laughs>
Şeye çok gülüyorduk. E, havai fişek görmüştü bir gün.
Sıcakladım da.
Ve cama gidip bu Molly, bu Molly diye bağırmıştı evde.
Deniz! Hayır. Deniz şey gibi anlatıyor sanki Karadeniz şivesiyle bu Molly'yi dermişim ya. Hayır. Öyle değil, ben küçücüktüm.
Tabii canım, herhalde aşkım.
Havai fişeğin ne olduğunu bilmediğim için bu mu oluyor diyordum yani kendi çapımda.
Ama bu Molly, bu Molly yazıyorsun. <laughs> Çok tatlıydı ya. Ay bir de Derin'in küçüklük fotoğrafını şuraya bir yere koyacağım. O kadar da tam bir sosis kafa ki size anlatamam. Böyle küçücük bir çocuğun cam pervazından bu Molly, bu Molly diye <laughs> konuştuğunu düşünün.
Ya.
Birbirinizi korkutur muydunuz? Kim daha çok korkuturdu tarzında öyle bir soru var. Cevaplayalım. Ben Derin'i çok korkuturdum.
Evet.
Şu anda eski anılarına döndü.
Travmatik şeyler aklıma geliyor da.
Bir tane şeyimiz vardı. Ses sistemimiz vardı. Derin'le birlikte böyle şarkı açıp dinlerken ben böyle bir anda Derin'den habersizce gider, sesi bir anda fullerdim böyle ve Derin inanılmaz korkardı. Ama onun o yüz ifadesini görmek bana nasıl bir zevk verirdi size anlatamam. Böyle, böyle ödün patlardı, sonra ağlamaya başlardı.
Ben bir şey ekleyeceğim. Deniz ve teknoloji bir araya geldiğinde benim çocukluğum için travmatik olaylar yaşatıyor. Bir başka örneği de babamın arabası. Bir kez hatırlıyorum, arabada oturuyorduk böyle ablamla beraber, şey şarkı dinliyorduk radyodan falan. Bir tane de hani böyle radyonun bir sürü tuşu var işte. birdi, ikiydi, üçtü, beşti. Hepsi böyle siyah. Bir tane tuş var, o da açma kapama tuşu. O da kırmızı. Yani tek göze çarpan tuş o. Ben de ona basmıyorum hani ne olduğunu bilmediğim için. Deniz de sürekli beni tehdit ediyor. Diyor ki kırmızıya basayım mı? Ne olacağını da bilmiyorum. Diyorum ne oluyor? Diyor araba kendini imha ediyor ona basınca <laughs> diyor. Diyorum o zaman niye basıyorsun? Ama çok korkuyordum yani hiç hiç sorgulamamışım <laughs> araba niye kendini imha.
Ay kıyamam ya.
Deniz de gerçekten benim <laughs> psikolojimi bozmak için çok uğraşıyordu. Ve şarkı falan bir kere bastığını hatırlıyorum ve arabadan o kadar hızlı çıkmıştım ki sonra sen de kahkahalar atmıştın.
Bastım. Evet.
Rezillik.
<laughs> Delirmiştim. Ama annem de çok komik o konuda. Annem de bir keresinde dedemi arabaya bindirip o düğmeye basarsan koltuk <laughs> koltuğun seni dışarı fırlatıyor diye dedemi kandırmıştı ve dedem de arabadan çıkmaya çalışmıştı. Yani. Bir de ben şeyi yapardım.
Olur, olabilir.
Ee, bir tane böyle bıyıklı burunlu bir gözlük var ya, arkadan kuruyorsun bıyıkları oynuyor. Derin inanılmaz korkardı ondan. <laughs> Evin içinde onu kurup kurup böyle Derin'in yanına giderdim bir anda.
Ben hala ondan korkuyorum büyük ihtimalle. O gerçek, bakın gerçek, abartmıyorum, bu bir travma olabilir çünkü çok ağlardım ona yani.
Aşkım ya, özür dilerim.
Çok küçüktüm ama ya.
Tabii canım.
Bu eşek kadar kız da beni korkutuyordu yani.
Ben dört yaşında, beş yaşında falandım bunları yaptığımda bu arada.
<laughs> Ben bir miyim Deniz?
Manyak değilim. Sen yürüyordun. Daha yeni yürümeye başlamıştın.
<laughs>
iki yaşında falandın sen bunlar yaşandığında.
Çok korkunç abi. O maskenin de resmini bulursan koy yani bir yere.
Koyacağım koyacağım. Kim daha ev kuşu?
Ben.
Derin'in niçin hiç tablosu yok? Bunu bir açıkla artık.
Ee, annem güzel kızlarını çizmeyi tercih ediyor. <laughs>
Derin! Öldüreceğim ya. Böyle bir şey yok tabii ki arkadaşlar. Ben fotojenik bir şekilde poz veriyorum. Kamera karşısında poz vermekten çekinmiyorum. Derin de hiç sevmiyor poz vermeyi. Ne zaman
Bu videoya bile çıkmam çok büyük arkasında şey emek taşıyor yani.
mucizevi bir şey. Derin bir haftadır ikna etmeye çalışıyorum bu videoyu çekelim diye. Derin'e ne zaman poz versene desek taklit edeyim mi seni?
Ben saçma salak şeyler hayır etme. <laughs> Saçma salak
Daha fazla verirsen poz o da çizer yani.
bilmiyorum, çok kötü.
Hangimiz annesine düşkün, hangimiz babasına daha düşkün? Hani anne, ben de daha babacıyım sanki.
Ben anneme daha düşkünüm.
Tabii ki ikisini de çok seviyoruz. Soru bu değil arkadaşlar ama öyle şey yaptığımda babasının kızı benim daha çok. O da daha annesinin böceği. Evet.
Sen kızısın da ben niye böceğim <laughs> onu anlamadım yani.
Derin, bende en sevdiğin huylar ne?
<laughs> Şu an baskı altında hissediyorum bana döndüğün için.
Evet Derin.
Deniz çok iyi moral motivasyon verir. Kanalından da hepinizin bildiği üzere.
Gerçek.
Evet ama e, benim için daha eğitim odaklı değil size yaptığı gibi. Ben böyle ne zaman işte yurtta olsun bir şey olsun yalnız kaldığımda böyle çok daraldığımda ağladığımda falan direkt aradığım ilk kişi Deniz oluyor. Ve direkt modumu toplayan o oluyor. Bilmiyorum. O yüzden yeri çok büyük yani o an.
Ya mini oğlum benim.
Bu arada herkes mini mini ne diyor falan diyecek. Biz Deniz bana mini diyor, ben ona mi diyorum falan genelde.
Biz birbirimize mini diyoruz.
Hatta telefonumda falan da mi diye kayıtlı.
Sen normal bir şekilde mini diyorsun, ben bağırıyorum.
Mi.
Evin içinde gerçekten böyleyiz.
Böyle yapıyoruz ama kolay bir iletişim yani hiç.
Çok kolay bir iletişim, saçma bulabilirsiniz.
Çok özgün olduğu için eşi benzeri yok yani.
<laughs> Yok yok. Mesela Derin'in kapısının önünden geçiyorum, böyle bir selam çakmak istiyorum ona. Diye bağırıyorum. Hiç kapıyı tıklatmam falan bile gerek yok. O da içeriden kısık bir ses geliyor.
Ve bunu
Mi? <laughs>
ve bunu şey ailede falan garipseyen hiç kimse yok yani.
Yok yani çılgınız genel olarak, evet.
Çok.
Birbirimizde en sevdiğimiz huylara devam edecek olursak ben Derin'i idolüm olarak görüyorum. Özellikle hayatını düzenli tutmak ve azim konusunda. Ve sayacak birkaç örneğim de var. Mesela dedik ben amuda kalkmayı öğrenmek istiyorum dedi.
Evet.
Sahilde falan böyle yazın böyle amuda kalkabilmek istiyorum dedi. Bize dedi ki kalkarsın kanka. Kız her gün evde amuda kalkma egzersizleri yapa yapa dandun sesler geliyor. İçeride film izliyoruz ailecek. Derinin odasından güm güm böyle bir düşme sesleri. Kafasını boynunu kıra kıra amuda kalkmayı öğrendi. Azimle duvarı delermiş arkadaşlar.
Ee, ve inanılmaz, inanılmaz başarılı. Çünkü çok güzel çalışıyor. Ortaokulda çok iyi çalıştı mesela ve Türkiye birincisi. Onu biliyor muydunuz? Ben Türkiye birincisisin.
Dem. Geçti artık.
Yani liseye girdiği sınavda, Robert Koleji'ni kazandığı sınavda Türkiye birincisi. Hiç iki sınavda da yanlış yok. Ve beş yüz tam puanla gururla sunuyorum kardeşim. Türkiye birincisi yani.
Utandım.
Ben hep onu örnek alıyorum. Bir de Derin çok şefkatli biri. Kimseyi üzmeyi sevmez. Yumuşak kalpli bir insan. Seviyorum senin içindeki o kısmı.
Teşekkür.
Şundan bahsetmiyorum. <laughs> Hayata bakış açını bir sözle anlatır mısın?
Bunu söyleyeyim mi gerçekten?
Bipleriz.
Benim hayat mottom koy ver gö-
<laughs> Ya mükemmel.
Ya bak, bakın gerçekten bu çok önemli. <laughs>
<laughs> Hadi anlat be, anlat.
Ya insanlar çoğu zaman böyle hedefleri uğruna kapıldıkları stres yüzünden o anki mutluluklarını çok geri plana atıyorlar ve bu yüzden sizi çok telaşlandıran konuları koy verin gö- gitsin. <laughs> Hayat kısa ve bir daha mı geleceksin dünyaya?
Evet ya, hep mutlu olmayı lütfen unutmayın.
Gerçekten bunlar klişe sözler değil.
Adaya düşseniz yanınıza ne alırdınız? Ama birbirimizinkini tahmin edecekmişiz. Ben başlıyorum.
Ama ben bile kendiminkini bilmiyorum ki.
Derin yanına e, <laughs> Shakespeare'den bir kitap alırdı. İnternet sağlayıcı alırdı. Çünkü interneti iyi kullanıyorsun sen. Oradan hayatını...
Ben TikTok çok izliyorum.
<laughs> Allah kahretsin. Bu kadar.
Gerçek kardeşim bu kadar iyi tanı.
Bir şey alırdı, dumbbell alırdı.
Abi.
Bir hayatını, hayatı boyunca fit yaşardı. İşte orada kokonat mokonat beslenirsin.
Alırım. Yulaf alırdım.
Yulaf alırdı.
Ben yulaf yemeyi çok seviyorum.
Bizim ailede Derine şey diyoruz, at.
<laughs> Diyorlar.
O kadar fazla yulaf yiyor ki.
Ya bir şey anlatacağım bununla ilgili. Bir gün işte annemle evdeyiz. Babam da işten dönüyor. Markete uğrayacak gelirken. Anneme dedim ki anne yulaf bitmiş. Babama arayıp söyleyebilir misin yulaf almasını? Annem de babamla konuşuyor o sırada. Ben de içeriden buna kulak misafiri oldum. Kendi aralarında geçen çok samimi bir sohbet ve annem babam aynen şunu diyor. Atın yulafı bitmiş. <laughs> Demezsin yani.
Demezsin.
Çok rezildi.
Ya.
Ama böyle artık alıştılar.
Atın yulafı.
Yani annem şeyi falan teklif ediyor. Sürekli her hafta yulaf aldırmam çok masraf olduğu için çuvalla alalım diyor toptan.
<laughs> Çok mantıklı.
Adaya düşsem o yüzden yulaf alırdım. Sen ne alırdın?
Ha.
Telefon, Wi-Fi öyle bir set lazım yani ne çalıştıracaksa.
Evet. Evet, doğru. Doğru.
Kozmetik olabilirdi. Çünkü böyle şey hani sıkılmazsın.
Doğru bu da.
Oturur oturur boyarsın kendini, anladın mı?
Doğru.
Eğlenme tabii. Bir de şey alırdım bence sen yanına kitap.
Kitap alırdım.
Deniz böyle çok günlük hayatında özellikle kitap okumaya böyle bazen çok vaktin olmuyor ama Kafaya taktım da çok istedin mi de oturup çok güzel okuyorsun.
Evet.
Mesela Deniz onu yapabiliyor. Kitap okuyacağım dedi mi oturuyor.
Evet.
Bir günde kitabı bitiriyor mesela.
Evet. Birbirimizle ilgili hatırladığımız ilginç anılarla ilgili konuşalım ve bu videoyu bitirelim, yoksa oldukça uzun bir video olacak.
Deniz sticker düşkünlüğü var. Yani her ilkokul çocuğunda olacağı gibi ikimizin de tabii sticker koleksiyonu vardı. Bir ara çok popülerdi zaten. Böyle poşet dosyamız vardı. İşte sticker aldık mı onu paketinden çıkarır kendimiz düzenlerdik.
Evet.
Hatta şey gibi duruyor hala da.
Evet evet oraya yapıştırırdık o dosyaya.
Atıyorum yemek stickerları bir sayfada, işte kalpler bir sayfada, böyle çok düzenlerdik ve şey hiç kullanmazdık da kıyamazdık o koleksiyon.
Of. Evet. Evet.
Ben de bunu sorguluyordum normal bir insan olarak. Hani o kadar sticker alıyoruz, para veriyoruz.
Niye kullanmıyoruz diye.
Niye kullanmıyoruz diye soruyordum ve Deniz'in nacizane açıklamasını <laughs> paylaşmak istiyorum. Bu küçük aklıyla o zaman düşünmüş ve şu sonuca varmış.
Diyor ki eğer böyle bir gün büyük kötü bir şey olursa, Allah korusun bu arada yani, işte diyordu ki <laughs> bir deprem olur, bir şey olur diyor. Hani biz ölürsek e, bu şeyi buldukları zaman müzeye götürecekler diyor. Müzede böyle lazerlerle falan saklayacaklar ve insanlar gelip diyecek ki eskiden çocuklar bunlara bak, bunları toplarmış falan.
Kendinin tarihi eser olacağını düşünerekten e, sticker dosyası hazırlamış. Bu gidişle olacak da yani.
Gerçekten.
Hala duruyor.
Gerçekten hala duruyor.
Ha?
Derin'le ilgili benim hatırladığım en e, acıklı ve güzel hatıralardan bir tanesi şu. Biz aynı okulda okuduk. İlkokuldaydı, ben ortaokuldaydım o zaman. Ve farklı bölümlere ayrılıyordu binalar ama aynı okuldayız. Ve sırt çantalarımızla el ele tutuşup giderdik ve bir ayrılma noktamız vardı. Orada birbirimize böyle sarılıp ağlardık ama yemin ederim ki gerçekten ağlardık. Sonra ben hemen tuvalete giderdim, elimi yüzümü falan yıkıp sınıfa öyle girerdim.
Hadi ben ilkokul çocuğuyum. Sen niye ağlıyormuşsun yani?
Çünkü o kadar seviyorum ki seni yani.
Diyorum ki seni yani o zamanlarda da öyle.
O zamanlarda da öyle. Yani tek böyle yakın arkadaşım gibi falan mı hissediyordum seni?
Ya.
Çok inanılmaz seviyordum. Hanginiz Hint dizisi izlemeye daha sıcak bakıyordur?
Sen bence.
Bence de ben.
O gevşekliği sende alıyorum yani.
Kim daha sinirli? Bence sen.
Ben mi?
Sen gergin bir insansın biraz.
Ya sen de gerginleş.
Baksana ya, tipe bak, direkt gerginleşmedi mi?
Hayır, ben gergin bir insan değilim.
Bir dakika, gitmeye yeltenme.
Gitmem lazım.
Biliyorum, bir videoyu kapatalım hemen iki dakika, yaklaş. Arkadaşlar, sorularınıza elimizden geldiğince kısa ve açıklayıcı cevaplar vermeye çalıştık.
Çok soru vardı bu arada. on tane falan açıklayabilmişizdir.
Evet.
O yüzden beğenirseniz...
Evet, beğenirseniz çok seviniriz. Böyle videolar daha gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları heyecanla okuyoruz. E, bunun dışında Instagram adreslerimizi de yazayım. Derin'i de beni de takip edebilirsiniz. Ve tabii ki kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Sen de olursun bence.
E, bu arada bir e, sosyal medya ile ilgili bir açıklama yapayım.
Tabii, neden olmasın.
E, hesabımda fotoğraf yok, post yok. Post atmayı da hiçbir zaman <laughs> düşünmüyorum.
Ya bunu ya.
Böyle <laughs> olur da bir gün post atar diye takip edecekseniz hiç gerek yok yani.
<laughs> Aa, sadece Derin'e destek olmak için. <laughs> Derin çok saçma.
İsterseniz.
Öyle gerçekten fotoğrafı yok. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi öpüyoruz kocaman. Bay bay. <laughs>